E Y T ilişkinde burada bir buçuk milyon insanın dahil olduğunu ve kısa sürede sonuçlandıracağını ifade ettiniz. Olumlu bir gelişme. Bununla ilişkin Cumhurbaşkanı sık sık çift dikiş dedi, bu türediler dedi, seçimleri kaybetmeme yol açsa da bunu yapacağım dedi. Şükür ki seçimleri kaybedeceğini anlayınca bu çalışmaya başladı. Ama burada yine endişelerimiz var. Birincisi müzakere. Niye DİSK'le, niye E Y T dernekleriyle bu konuyu konuşmuyorsunuz? Nedendir bu şeffaf olmayan, sanki şapkadan tavşan çıkartacakmış gibi bir gizem? Bunu da anlamış değiliz. Bu yüzden de buradan birkaç endişe duyuyoruz. Kaç kişi bu sistemin dışında kalacak? doksan dokuz öncesi sigorta başlangıcı olanlardan kaç kişi emekli olamayacak? Ben olanlar değil olamayacakları soruyorum. Hak kayıpları yaşanacak mı? Formülünüz ne? Her şeyden önce onu soruyoruz. Çünkü bunun tartışılması gerekiyor. Bütçe yükü nedir? Birisi sormuştu yine. Bu yükle ilgili iki bin yirmi üç bütçesi teklifine ilaveler yaptınız mı? Bizim korkumuz, endişemiz şu. E Y T'yi ikiye bölmeye çalışıyorsunuz. Bir grev kırıcılığı gibi yaptığınız tavır. Şu anda söylediklerinizden anladığımız emeklilikte prime takılanlar gibi bir olgu oluşacak. Yani E Y T'leri ikiye böleceksiniz ama sizi unutmayın, emeklilikte prime takılanlar olursa şayet onlar da kovalarlar Sayın Bakan. Üçüncüsü de asgari ücrete ilişkin. Asgari ücrete ilişkin öyle şeyler söylediniz ki vallahi etkilendik. Ama lafta kaldığı için de ya acaba biz başka bir Türkiye'de mi yaşıyoruz diye kendimizi sorguladık. Birincisi şu, o övündüğünüz asgari ücret Avrupa'da ikinci en az asgari ücret. Arnavutluk'tan sonra geliyor. İkincisi sosyal adalet vurguları yaptınız. Ya insanlar bırakın alımın artmasını derin yoksullukla boğuşur halde. Bunun da somut örnekleri var. Enflasyona karşı koruma diyorsunuz ya, size somut örnekler vereyim. Geçen yıl dört bin iki yüz elli üç lira olan asgari ücretle iki bin yüz yirmi yedi tane ekmek alınıyordu. Bugün beş bin beş yüz elli liradan bin yüz tane ekmek alınıyor. Yani siz vatandaşın sofrasından bin yirmi yedi tane ekmeği almışsınız. Yine sofradan alınanlara bakıldığında yumurtaya bakıyorsunuz. iki bin dokuz yüz on üç tane yumurta alınırken bugün iki bin yüz elli beş, iki bin yüz on beş tane yumurta alınıyor. Yani yedi yüz doksan sekiz tane yumurta gitmiş. yüz elli yedi paket makarna gitmiş. yetmiş üç litre süt gitmiş. Bu gidenlerin hepsi vatandaşın sofrasından giden ya da çocuklar okula giderken beslenme çantasından alınanlar bunlar. En çarpıcı olan da şeker. Şekerle geçen yılki asgari ücretle sekiz yüz elli kilo alınabiliyordu. Şimdi yüz doksan yedi kilo alınabiliyor. Yani altı yüz elli üç kilo şeker vatandaştan çalınmış, alınmış durumda. E peki bu övündüğünüz asgari ücretle bu insanlar nasıl geçinecekler? Bunun neresinden övünüyorsunuz? Enflasyona karşı vatandaşı nasıl korudunuz Allah aşkına? Bunu bir açıklayın. Eğer aynı mantıkla, aynı bakışla iki bin yirmi üç Ocak ayındaki görüşmelerde, Aralık ayındaki görüşmelerde, yani bu yeni Sigortada, asgari ücrette siz aynı rakamlarla yine vatandaşı bu rakamları verirseniz yine korumuş olacağız diyecek misiniz?